Değerli belediye başkan adayım, yine eski vekilim.
Değerli dostlar, sadece şunu bilmenizi istiyorum. Bugünlerde kasetlerle, şantajlarla, bir takım dedikodu iftiralarla yol almak isteyenlere en büyük cevabı sizler 30 Mart'ta vereceğinize inancımız sonsuzdur. Biliyoruz ki yapılan bu iftiraların halkın yanında hiçbir karşılığı yoktur.
Değerli kardeşlerim, Türkiye son 12 yılda merkezi hükümet 3 dönemdir iktidardayız. İstikrarlı anlayışımızla, reformcu yaklaşımımızla ve doğru politikalarımızla Türkiye'yi Allah'ın izniyle geleceğe taşıyoruz. Şimdi yerelde de 3. dönemimize hazırlanıyoruz. Yerelde de yerel yönetimler anlamında bölgesel ve yerel kalkınmayı gerçekleştirecek ekiplerimizi hazırladık ve bu ekiplerimizle beraber Allah'ın izniyle çalışıyoruz. Huzurlarınızdayız. Çok değerli meclis üyesi arkadaşlarımızla, çok değerli belediye başkan adayı, ilçe belediye başkan adaylarımızla ve çok değerli belediye başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Recep Altepe'nin önderliğinde bu muazzam ekip inşallah önümüzdeki 5 yıl içerisinde Bursa'yı değil bölgesel, küresel bir şehir yapacak Allah'ın izniyle. Bu ekip sizlere çok teşekkür ediyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
17 Aralık dedik, 25 Aralık dedik, gezi olayları dedik, üniversite olayları dedik. Ama her gün bir şeyler çıkartmaya çalışan birilerini görüyoruz maalesef. Ama biz şuna inanıyoruz ki bugün bu birliktelik gösteriyor ki biz de bu birlik, beraberlik olduğu sürece Allah'ın izniyle daha da güçlenerek çıkacağız bu ortamdan. Mücadelesinin bir göstergesi olacak. Ülkemizin aynı zamanda bir bekasını da oylayacağız. İnşallah her zaman olduğu gibi milletimizin artan teveccühünü 30 Mart akşamı yaşayacağız. Nasip olursa diyorum ki inşallah hep birlikte sandıkları patlatacağız.
Değerli hemşerim, çok değerli Yıldırımlar. Hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyor, sevgiler, saygılar sunuyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Taner Eke kardeşimiz, değerli arkadaşımız. Yıllarca birlikte olduk, beraber olduk ve beraber yol yürüdük. Ve gerçekten her şeyle örnek bir insan. Burada Taner Eke kardeşimize, ekibine destek veren herkese tekrar şükranlarımı arz ediyorum, bir alkış istiyorum.
Bu seçim bürosuyla, bu açılan bürolarla birlikte yeni bir seçim kampanyası başlatıyoruz. Ve bu seçim kampanyasıyla birlikte inşallah Türkiye'de yeni bir dönem başlıyor. Evet, bugüne kadar yapılan icraatlarla birlikte şimdiden sonra yerel yönetimlerde daha güçlü bir Yıldırım Belediyesi, daha güçlü, daha yetkili bir Büyükşehir Belediyesi olacak.
Başkanım buradayız, buradayız.